Absent, Yeşil Peri gelecek. yüzde seksen dokuz muydu doksan iki miydi ne bir alkolü varmış. Dedi bunu alak içek. Ben de biraz baktım işte şeyde internette yazıyordu. Çek Cumhuriyeti'nde mi ne birisi içmiş, kulaklarını kesmiş, sokakta falan koşmuş. Dedim ki oğlum bak bu içilmez. Bunlar işte neyse o zamanın parasıyla dört yüz milyona falan aldık. Bu işte şey şat bardağı da yok. Evde bildiğin su bardağında amına koyayım. Şeyin üstünde yemek kaşığının üstüne şeker koyuyor. Döküyor, yakıyor, makıyor. Yeşil alev çıkıyor. Attım bir tane. Zaten içki belli ediyor kendini böyle buradan aşağı giderken. Yaptılar, bir tane daha içtim. Ben dedim ki bunu içmeyeceğim ama öyle bir anlattılar ki. Bunu içince diyor Yeşil Peri geliyor. Yeşil Peri ile diyor sabaha kadar sevişiyorsun diyor. İşte takılıyorsun diyor Yeşil Peri ile diyor. Ben ikinciyi attım ama bir daha dedim ki ben dedim bunu dedim içmem. Bu dedim kötü edecek adamı. Böyle odanın kapısından giriyorsun, hemen sol tarafta çift katlı ranza var. Ee, direkt ranzanın alt katına uzandım. Bekliyorum. Lan neyse ben böyle Allah'ım bayılmış mıyım? Halüsinas- halüsinasyon mu görmüşüm? Ne olmuşum? Kanka o kapı böyle birden bir açıldı. Ranzanın karşısındaki kapı. Hiç ses yok ama odada. Bir vurdular, bekliyorum şimdi aha Yeşil Peri gelecek diye. Şu reklamlarda görmüşsünüzdür önceden şu Michelin bir lastik adamı var böyle beyaz boğum boğum. Kanka içeriye bir girdi amına kodumun çocuğu. Lastikleri böyle kollarına dolamış. Senin ananı sikeyim ben. Ranza böyle iki katlı arası var. Ranzanın arasından Ra- <laughs> Ranzanın arasından lastikleri fırlatıyor böyle. Ya var ya saatlerce saatlerce o Michelin lastik adamıyla savaştım amına koyayım. Bağırıyorum git artık diyorum, lanet olsun sana. Sen diyorum nasıl bir şeysin? Gitmiyor, kibar konuşuyorum gitmiyor. Dışarı çıkıyor, kapı kapanıyor. Aradan böyle bir beş dakika on dakika geçiyor. Kapıya bir tekme vuruyor. Geliyor yine içeri böyle sinirli sinirli. Lastikleri fırlatıyor. Ya bir uyandım. Kendime bir geldim. Dedim ki anasını sikerim böyle içkinin, bana dedim bir daha böyle içki getirmeyin amına koyayım.